Cezayir parlamentosu ülkenin cumhurbaşkanına İsrail ile savaşa girme yetkisi verdi. Aralarında tamı tamına üç bin iki yüz on beş kilometre mesafe bulunan bu iki ülke her an savaşa girebilir. üç bin iki yüz on beş kilometre mesafeyi biraz detaylandırmak gerekirse Edirne'den Kars'a, Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna olan mesafesi bin altı yüz yetmiş dört kilometre. Yani bu iki ülke arasında iki Türkiye mesafesi bulunuyor. Cezayir'in bu denli uzaklığa rağmen savaşa dahil olması olayı küresel bir savaşa döndürmeye çok müsait hale getirebilir. Kuzey Afrika'da bulunan Cezayir, iki milyon üç yüz seksen iki bin kilometre karelik yüz ölçümüyle hem Akdeniz'in hem de Afrika kıtasının en büyük ülkesi konumunda. Bir zamanlar Osmanlı toprağı olan bu ülke, Türkiye'nin yaklaşık olarak üç katı büyüklüğünde. Fakat buna rağmen sadece kırk dört buçuk milyon nüfusa sahipler. Bu kadar devasa topraklara sahip olan bir ülke için elbette bu nüfus oldukça az. Tahmin ettiğiniz üzere Cezayir topraklarının büyük bir bölümü çöllere yayılmış durumda. Öte yandan ülkede su kaynakları da sınırlı. Bu yüzden nüfusun büyük bir kısmı daha ılıman iklimin, verimli toprakların bulunduğu ve Avrupa'ya yakın olan kuzeyde yaşamayı tercih ediyor. Videonun başında her ne kadar durumun hassasiyetini anlatmak için İsrail ile olan gerginliğine değinsem de konumuz tam olarak Avrupa Birliği ile alakalı. Cezayir bir zamanlar Avrupa Birliği üyesi konumundaydı. Nasıl mı? Bu soruya cevap verebilmek için her zaman yaptığımız gibi tarihe yolculuk yapmamız gerekiyor. Videoyu beğendiysen ve yüz bin desteği için abone olduysan anlatmaya başlıyorum. Oruç Reis kendisine Cezayir'de bir devlet kurmayı istiyordu. Hatta bin beş yüz on altı yılında İspanyollarla mücadeleye girmesi sonucunda bu toprakları ele geçirdi. Fakat aynı şekilde kazandığı bu toprakları savunması da gerekiyordu. Cezayir'in doğusunda İspanya'nın hakimiyeti altında bulunan Tilimsan'ı elde eden Oruç Reis en büyük zorluklardan birisini burada yaşıyordu. Bu toprakları yedi ay boyunca savunsa da yerli halkın kendisinin yanında durmaması sebebiyle şehirden ayrılmak isterken askerleriyle birlikte vefat etti. Kardeşi Hızır Reis bu dönemde Osmanlı'nın desteğini almaya çalıştı ve bin beş yüz on dokuzda Yavuz Sultan Selim'den yardım istedi. Sultan Selim, Hızır'ı Cezayir hakimi olarak tanıyarak ona askeri destek yolladı ve kısa bir süre sonra Barbaros Hayrettin Cezayir'in kontrolünü tamamen ele aldı. Böylece bölge Osmanlı İmparatorluğu'nun himayesi altına girdi. İlerleyen dönemlerde Cezayir, İmparatorluğun Batı Akdeniz'deki en önemli deniz üssü haline gelmişti. Ayrıca Cezayir'in kendine has bir yönetim şekli vardı. Osmanlı İmparatorluğu, Cezayir'i merkezi bir otorite altında sıkı bir şekilde yönetmek yerine yerel padişah temsilcisi olan Beylerbeyi tarafından yönetilen yarı özerk bir eyalet olarak bıraktı. Bölge sadece Osmanlı Devleti'ne vergi ödemekle yükümlüydü. Ancak yerel yönetim iç işlerinde oldukça serbest bırakıldı. Daha sonra bu görev dayı olarak bilinen ve genellikle denizci ve korsan kökenli kişilerden seçilen bir vali tarafından devralındı. Dayılar Osmanlı Sultanı'nın atadığı valilerdi. Fakat zamanla bu pozisyon yerel olarak güçlü bir lider tarafından doldurulmaya başlandı. Bu da beraberinde bazı sorunları meydana getiriyordu.
Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla on dokuzuncu yüzyılın başlarında iç karışıklıklar arttı. Haliyle beklenen oldu ve Fransız işgali bin sekiz yüz otuz yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflamasının bir sonucu olarak gerçekleşti. Fakat buna rağmen aslında Fransızlarla Osmanlı İmparatorluğu arasında doğrudan bir Cezayir Savaşı gerçekleşmedi. Bu dönemler zaten Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli cephelerde savaştığı ve iç sorunlarla uğraştığı bir dönemdi. İkinci Mahmut döneminde devlet otoritesi ciddi bir zayıflama içerisindeydi ve ülkenin çeşitli yerlerinde isyanlar yaşanıyordu. Bu nedenle Fransızların Cezayir işgaline karşı askeri yanıt verilemedi ve bölge hızlıca Fransız kontrolüne geçti. beş Temmuz bin sekiz yüz otuzda Cezayir şehrinin ele geçirilmesiyle Fransızların Cezayir'deki sömürge dönemi başlamış gibi görülse de Emir Abdülkadir idaresindeki isyan hareketi sonucunda Fransızlar Cezayir'in bütününü ancak bin sekiz yüz kırk yedi yılında ele geçirebildi. Ardından Osmanlı yönetimi Fransız işgalini tanıyarak Cezayir üzerindeki haklarının sona erdiğini ilan etti ve böylece Cezayir bir Avrupa devletinin mülkü haline geldi. Bu durum yüz yirmi yıla yakın bir süre boyunca devam etti. Fransa'nın Cezayir hakimiyeti boyunca yüz yıl içerisinde iki büyük dünya savaşı yaşandı ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında bin dokuz yüz elli yedi yılında Roma Antlaşması'yla günümüzde Avrupa Birliği olarak bilinen ancak o zamanki adıyla Avrupa Ekonomik Topluluğu kuruldu. Coğrafyada barış ve istikrarı sağlama amacıyla Belçika, Fransa, İtalya, Lüksemburg, Hollanda ve Batı Almanya arasında imzalanan bir anlaşmaydı. Fransız kontrolündeki Cezayir de dolaylı olarak bu birliğin bir parçası konumundaydı. Fakat o dönemlerde ülkeyi bağımsızlığa götürmesi için bir silahlı direniş başlamıştı ve kısa zamanda tüm ülkeye yayılmıştı. bir Kasım bin dokuz yüz elli dört tarihinde başlayan bu süreç Fransa yönetiminin yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz elli beşte olağanüstü hal ilan etmesiyle devam etti. Fakat Cezayirliler on dokuz Eylül bin dokuz yüz elli sekizde Kahire'de bir araya gelerek Bağımsız Cezayir Cumhuriyeti'ni ilan ettiler. Ferhat Abbas başkanlığında geçici bir hükümet kurdular. on sekiz Mart bin dokuz yüz altmış ikide Evian Antlaşması'yla savaş sona erdi ve böylece ateşkes ilan edildi. Anlaşma şartlarına göre bir Temmuz bin dokuz yüz altmış iki tarihinde yapılan referandumda Cezayirlilerin yüzde doksan birinin bağımsızlık lehinde oy kullanmasıyla Cezayir bağımsız bir devlet haline geldi. Fakat bin dokuz yüz yetmişler ve seksenler boyunca A E T, ekonomik işbirliğini daha da derinleştirdiği gibi birliğe yeni üyeler dahil etti ve böylece genişleme süreci başladı. Bildiğiniz üzere Greenland, Danimarka Kraliyet Birliği'nin bir parçasıdır. İşte Greenland bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Danimarka'ya bağlı olarak Avrupa Ekonomik Topluluğu'na dahil oldu. Yani bu uygulama bize gösteriyor ki eğer bir bölge Avrupa ülkesi kontrolünde ise Avrupa topraklarında olmasa bile Avrupa Birliği'ne dahil olabilir. Greenland'ın bu katılımı aslında Cezayir'in de bir dönemler o zamanki adıyla A E T Bugünkü adıyla Avrupa Birliği üyesi olduğunu kanıtlıyor. Sonraki dönemlerde Grönland hala Danimarka'ya bağlı bir toprak olsa da bir Şubat bin dokuz yüz seksen beşte kendi isteğiyle topluluktan ayrıldı. Grönland'ın birlikten ayrılmasıyla beraber doksanlarda Avrupa bambaşka bir kimliğe büründü. bin dokuz yüz doksan ikide Maastricht Antlaşması ile ortaklık anlaşmaları deyim yerindeyse doruğa ulaştı. Bu anlaşmayla A E T resmi olarak Avrupa Birliği adını aldı. Ardından ekonomik ve parasal birlik yolunda önemli adımlar atıldı. Böylece Avro'nun oluşturulması için planlar yapıldı. Yani Grönland'ın kendi isteğiyle Avrupa Birliği'nden ayrıldığını söyleyebiliriz. Fakat Cezayir'in resmi olarak hiçbir zaman böyle bir ayrılığı söz konusu olmadı. Kimilerine göre Cezayir teorik olarak hala A B üyesi. Kimilerine göre asla A B üyesi olmadı. Ama örneklerde anlattığım üzere aslında bu konu çok derin ve karmaşık bir yapıya sahip. Konuyu toplamak gerekirse, evet, Cezayir toprakları yasal olarak Avrupa Ekonomik Topluluğu üyesi olan Fransa'nın bir parçasıydı. Ancak o dönemde bağımsız bir Cezayir Cumhuriyeti henüz mevcut değildi. Kendi isteğiyle birliğe dahil olan ve birlikten çıkan Grönland ise Danimarka kontrolünde özerk bir statüye sahipti. İki ülke arasındaki en büyük farklılık bu gibi duruyor. Ayrıca Danimarka İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası tarafından işgal edilmişti. Kim bilir, Grönland'ın birliğe dahil olması belki de sadece olası işgalleri engellemek adınaydı. Peki sen gerek Cezayir'in A B üyesi olup olmaması, gerekse İsrail'le savaşın eşiğinde olması konusunda ne düşünüyorsun? Gerçekten ilginç bir konuydu. Ufkunuzun açıldığı bir video olmasını temenni ediyorum. Hiçbir YouTube kanalının değinmediği konuları büyük bir keyifle araştırıyor ve bu konuları videolaştırıyorum. Yıl sonuna kadar yüz bin hedefim vardı ama mümkün olan elli bin gibi duruyor. Abone olarak elli bin takipçi olmamı ve videoyu beğenerek daha fazla insanın önüne çıkmamı sağlayabilirsin. Buraya kadar beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışla kalın.